Orkun'a bakalım. Evet ya. Bakalım Orkun'a. Orkun'a bakmıştım sanki. Ha, yanlışlıkla hapse giren. Aa, dinleyebiliriz aslında.
Peki hapse niye girdi?
Kavga etmişsin, takışmışsın birinden dediler.
Abi bu çok korkunç bir olay ya. İzleyelim.
Hiç yok öyle bir şey.
Yok. Askere
Bir dakika. Mert 95 Mert Twitch Prime'le abone olmuştu. Bunu okumuştuk. Şamil iyi yayınlar efendim. Şöyle nacizane bir cover'ım var. Dinleyip demiş. Video atmış. Şamil de aynı şeyi yazmış tekrardan. Kenara açtım Şamil. Vaktimiz olursa açacağım mutlaka. Yayın izleyen genç abla TLC'de Emlak Avcıları var. Çok sarıyor, onu açabilirsin demiş. Ya onlar biraz daha slow videolar ya, bakabiliriz. Olur. Julia bir şey bir şey bir şey. İşte Ameriban'da yeni cover şarkımız. Dinlersen çok sevinirim. Kenara açıyorum arkadaşlar. Yayın sonunda vaktimiz olursa dinleriz. Hayırlı olsun o zaman demiş Çağatay. Ben 4. ayını kutlamış. Çok teşekkür ediyorum Çağatay'cığım. Çok sağ ol.
Ersin Akbaş olarak gittim. 88 yılında geldim Ersin Akbaş olarak. 90 yılında Ersin Akbaş olarak aldılar bu sefer askere.
İstesem zekamla onu ters çeviririm biliyorsun değil mi? Yani gerçekten boş yapmasın. İzlemeyeceğim bile yani. Lütfen herkes kendi haddince insanlarla ilgilensin yani. Level'ım değil. Biz de mal gibi izliyoruz <laughs> harbiden. Lan biz 20 lirayı niye şanslısın diye izliyoruz ya. Çok şans, çok saçma. Çok saçma.
Yani
Abi ama senin bu şanssızlığını hiç kusura bakma da yani kim nasıl çözsün ya? Kazı kazandan kazandığın şeyler uçtu. Ersin abi. Ya yok artık ya. 20 lira diye seviniyorduk, o da uçtu ya. Şansa bak.
yok.
Ya
Beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Anla yayın açmıştır.